Ben öncelikle tabii ki bu e, koronanın, kovid on dokuzun, e, daha doğrusu virüsün ortaya çıkmasından sonra ve kovid on dokuzun e, tam geçtiğimiz sene bu zamanlarda kısıtlamaların yani hayatımızı etkilemeye başladığı vakit e, bir e, projeyle e, biz e, tam da böyle büyükçe bir projenin tam başında e, yakalandığımız bir süreçti ve aslında oradaki deneyimi e, biraz anlatarak da hem bunun mimariye olan etkilerinin nasıl cereyan ettiğini hem de nerelere doğru evrildiğini, bir senedir de devam eden bir süreç bu. Biraz onun üzerinden de anlatmak istiyorum. Aslına bakarsanız Covid on dokuz belki hayatımızda özellikle bu maalesef şu anda da yaşadığımız gibi uzaktan iletişim kurma, uzaktan çalışma konusunda vesaire çok etkili oldu ama bundan öncesinde de sadece Covid e, temelli değil, hayatımızda zaten birçok şeyin dönüştüğü, e, gerek teknolojiye bağlı olarak, diğer bir takım başka etkenlere bağlı olarak, doğal afetlere bağlı olarak vesaire aslında dönüşümü yaşadığımız bir e, dönemdeydik ve biz mimarlar olarak da bunu sürekli sorguluyoruz haliyle. E, yapıların kullanımı, farklı fonksiyonların e, nasıl evrileceği, e, hatta son zamanlarda işte ofislerden tutun okullara kadar eğitim yöntemlerinin değişmesi, e, yoğunlukların azalması, sınıfların küçülmesi, öğrencilerin bölümlenmeye başlaması, ofislerde uzaktan çalışmalar, az e, zamanlı çalışmalar gibi, e, kamu yapılarındaki farklı uygulamalar gibi aslında birçok şey hayatımıza girmeye başlamıştı. E, Bizim e, özellikle gerçekten e, bu kovid on dokuz meselesiyle tamamen çok salt e, karşılaştığımız vakit e, bu projeyi aşağı yukarı yirmi bin metrekare büyüklüğünde yüksek olmayan, çok yüksek bir yapı değil, on beş katlı bir yapıda e, bir e, alışa geldiğimiz bir proje tasarım sürecini yaşarken e, rastladığımız bir durumdu. Şöyle oldu, e, ilk başta bir kere e, kurum, e, bir ofis yapısı bu e, ve bununla birlikte farklı e, için içerisinde e, bazı karma kullanımlar da var. Yani spor alanları gibi, e, sosyal alanlar gibi, kafeteryası gibi, eğitim salonları gibi, bir business center veyahut da işte bir sergi alanı gibi aslında çokça kullanımların da olduğu, bir kısmi kamusal alanları da olan bir yapıdan bahsediyorum. Dolayısıyla birçok etkeni bir arada değerlendirme şansımızın olduğu bir proje. E, ve e, tam bu aylarda, dediğim gibi Covid'in başladığı aylarda biz aslında işverenimize daha da nispeten geleneksel çalışma hayatından gelen, herkesin yüzde yüz ofiste bulunduğu, herkesin kendi kapalı odalarında, kapalı hacimlerinde olduğu bir alanda aslında bu yeni nesil çalışma yöntemlerini de biraz e, tarif etmeye başlamış ve e, büyümeyle, zaman içerisindeki büyümenin hiçbir zaman fiziksel büyümeyle karşılanamayacağını da söylemiştik. Yani aslında e, çoğu zaman e, kuantiteler üzerinde, sayısal rakamlar e, üzerinde duruyoruz ama kaliteler üzerinde, işte yaşam kalitelerimiz üzerinde bir duvara toslamadıkça pek durmuyoruz. Yani işte böyle Covid de aslında bizi biraz e, daha az yoğun ortamlarda, daha işte doğal havalandırma vesaire gibi az önce Mustafa Bey'in de bahsettiği imkanlara erişimi tekrar sorgulamaya başladığımız bir yere de itti aslında. Aslında bunlar bizim her zaman düşünmemiz gereken e, standartlar bir taraftan da.
E, biz bunları tarif ederek başladık. Fakat e, süreç içerisinde e, hatırlarsanız Haziran e, ayına doğru, yani Mayıs-Haziran diyelim, bir iki ay içerisinde tam biz böyle kesin proje aşamasında artık mekanik sistemleri belli bir olgunluğa getirmişken, tabii her zamanki e, içgüdüsel tavrımızla e, çapraz havalandırmaları, e, ofis içerisinde dediğim gibi çok da yüksek bir yapı olmaması vesilesiyle e, açılır kanatların kullanımını e, teşvik ettiğimiz bir dönemde e, Sağlık e, Bakanlığı tarafında, daha doğrusu bu e, İklimlendirme Teknik Kurulu'nun bazı tavsiyeleri olmuştu hatırlarsanız, pandemi tedbirleri, e, çalışma alanlarında, ofislerde gibi. E, şimdi ona baktığımızda bu sefer e, özellikle yüzde yüz taze hava meselesi e, gündeme geldiğinde e, tabii bir durduk. Yani biz tabii ki bir V R F sistem, e, bununla birlikte belli bir taze hava döngüsünü sağlayabilecek bir klima santrali tesis etmiştik. Fakat e, tabii biraz da endişeyle ve korkuyla da ilk başta çok ekstrem önlemler de e, söylendi. Ekstrem demeyelim aslında, belki normalde olması gereken söylemler ama bizim endüstrileşmenin getirdiği maalesef bu makine bazlı tasarımın sonucu olarak da o zaman makineleri şöyle kullanmamız gerekir. İşte yirmi dört saat ofisleri havalandırmalıyız. İşte filtreleri devreye almalıyız vesaire gibi. İşte hatta ıslak hacimlerde mümkünse yedi yirmi dört tamamen hiç kesintisiz havalandırmayı yapmalıyız gibi e, bir takım tedbirler gelmişti. E, bunun üzerine şimdi esasen sizin sorunuza yaklaşıyorum yavaş yavaş. Yatırımcılar tarafında veyahut da aslında proje e, tarafında nasıl etkiliyor bu mimari anlamda bunun diyaloğu? Ona çok e, iyi bir örnek olduğu için bunu söyleyeceğim. E, biz de tabii ister istemez mekanikçilerimizle birlikte, tasarımcılarımızla birlikte bunu test ettik. Yani bizim aslında e, o ana kadar ofiste düşündüğümüz, tasarladığımız mekanik sistemin e, gerçekten yüzde yüz bu tedbirlerle, pandemi tedbirlerinin karşılayacak şekilde dönüştürürsek o an için ne çıkıyordu karşımıza diye. Ve bunun e, mimariye olan e, işletmesel ve diğer bir takım etkilerini sıraladık. Aslında e, ben hatta o notlarımı buldum. Onlardan birkaç tane örnek e, söyleyebilirim size. E, şimdi katları e, tamamen birbirinden tecrit edip her katta kendi klima santrallerini tesis edip belki de e, hatta önerilerden bir tanesi de bu yeni nesil e, yüzde yüz taze havayla çalışan ısı geri kazanımlı cihazlar da gündeme gelmişti. Ya da katların kendi içinde klima santrallerinin kurulması da gündeme gelmişti. E, fakat bunu yaptığımızda mekanik odalardan e, kaynaklı bazı alan kayıpları, e, tabii onların e, özellikle bazı mevcut yapı kabuklarında, birazdan onu da anlatacağım. E, belki yeniden sıfırdan tasarladığımız birçok konuda biraz daha rahat hareket etmeye başlayacağız. Farkındalığımız biraz arttı ve biraz daha iyi olabiliriz. Fakat mevcut yapı stoğumuzdaki müdahalelerde kısıtlamalarla karşılaştığımızı görüyoruz. Onu söyleyebilirim. Bunun en büyük etkenlerden bir tanesi, eğer bunu seçseydik ana zorluklarımızdan bir tanesi alan kaybımız olacaktı. Katlardaki kişi, kişi sayılarında zaten mümkün mertebe bir azaltma yarat, yapmış, seyretmiştik ama daha da azalıyordu. Kişiler için alan kayıpları yaşıyorduk.
E, ilk yatırım maliyetlerini kıyasladık. E, ve aslında bir e, hava soğutmalı bir V R F sistemle tam havalı bir sistem ve yüzde yüz e, klima santral sistemi kıyasladığımız zaman neredeyse yüzde otuza yakın, yüzde otuz beşe yakın bir e, ilk yatırım maliyeti artışı ile karşılaştık biz. Belki bizim projemize mahsus bazı e, öngörülerden de kaynaklanıyor olabilir. E, bunu bir genel bilgi olarak söylemek yanlış olur ama e, belki Mustafa Hocam daha doğru e, analizler e, koyabilir bunun üstüne. Ama mesela bizim yıllık toplam işletme maliyetlerimize de baktığımızda, yani bu yedi yirmi dört havalandırmayı ve diğer bütün e, tedbirleri dikkate aldığımızda, onda da aşağı yukarı yine bir buçuk katına, bir nokta dört katına çıkan artan bir işletme maliyetiyle karşılaştık. Ve e, kurulu güçlerde de aslında beş yüz elli K W H'lardan e, bin iki yüz altmış kilowatt saatlere, orada da böyle iki iki buçuk katına varan bir e, güç artımıyla da karşılaştığımızı söyleyebilirim. E, tabii bunların da işte dediğiniz gibi aynen işletme maliyetlerine yansıması, artan enerji ihtiyacı e, ve e, bir taraftan e, bunu söylemek, e, o da tartışıldığı için söylüyorum. Yani yatırımcının buna nasıl baktığını ya da aslında mimar olarak nelerle karşılaştığımızı veya mekanik tasarımcılar olarak nelerle karşılaştığımızı söylemek için iyi bir örnek. E, Sonuçta bu pandeminin bir gün biteceğini ve gerçekten bu sistemin acaba o noktada gereksiz bir over design olarak mı elimizde kalacağı da sorgulanıyor zaman zaman. E, tabii bunun neticesinde biz gerçekten bunu optimize etmek durumunda kaldık. Yani e, bütün bu e, süreç bize e, ne yüzde yüz bunun tamamını uygulayabileceğimizi, belki bizim örneğimizde de olabilir bu, ne de yüzde yüz bizim daha konvansiyonel dediğimiz veya daha alışagelmiş dediğimiz sistemlerle bu işi kotarabileceğimizi değil, bu ikisi arasında bazı optimizasyonlar yapmamız gerektiği konusunda bir seçim yaptık. Bu da e, belki ofis alanlarında daha yoğun kullanılan alanlarda yüzde yüz taze hava santrallerini ko-, e, kurgulamak, buna karşılık daha az e, nüfus alan alanlarda bundan e, belki daha konvansiyonel sistemlerle hareket etmek gibi bazı dengelemelerle bunu kurmak zorunda kaldık. Bu bence aslında hepimizin karşısına devam ettiği sürece, ki bu sadece kovid on dokuza sınırlı olacağını düşünmüyorum. Yani ilerleyen zamanlarda illaki başka virüsler, başka hastalıklar, salgınların olacağı da aşikar. Yaşam şartlarımızdan ötürü, dünyanın geldiği noktadan ötürü. Dolayısıyla bizim mimarlar olarak her daim ve mekanik tasarımcılar ve diğer disiplinlerle birlikte aslında her daim bu optimizasyona biraz daha e, konsantre olarak bu dengeyi tutmak zaruriyetimiz doğacak gibi hissediyorum. Bir şey daha söylemem lazım. Tabii ofiste, özellikle bu ofis örneği olduğu için söyleyeceğim ama gerçekten taze havaya erişim, gerçekten dış alana erişimi arttırmak için büyük gayret göstermenin yanında dizayna başlarken temelde de aslında yeniden de kurgularken zonları ayırıp e, bu farklı zonları, yani ka-, bir kafeterya kullanımıyla bir e, konferans alanları kullanımı arasında bir fark var. E, veya hem aldığı trafik açısından bir fark var, hem dış ziyaretçiler açısından bir fark var, e, ziyaretçi tipolojisi açısından bir fark var. Buna karşılık bir ofis alanıyla, o ofisin toplantı alanıyla ortak çalışma alanları arasında da bir fark var. Dolayısıyla bunları iyi analiz ettiğimiz zaman aslında her şeyin temelinde bunların baştan doğru bir strüktürde kurgulandığında binanın kendisinin e, nispeten bu risklerin azaltılabileceğini gördük biz. Yani biz de çok kolay erişilebilir noktalarda hiç ofis trafiğine karıştırmadan daha kalabalık, daha kamusal alanların giriş çıkışlarını organize ederek, e, bir takım farklı fonksiyonları birbirinden farklı şekilde organize ederek, düşey sirkülasyon olasılıklarını arttırarak ki bu binada çokça fazla bu anlamda işte asansörler, düşey sirkülasyonlar ekleyerek, e, iç, iç sirkülasyonlardaki rotalarımızın yani aslında dola, yani insanların yüz yüze gelme ihtimallerinin azaltılması gibi e, rotalarda belli genişlikler, koridorlarda belli genişlikler teşkil ederek e, bunları zaten sağlıyoruz. E, ama bunun üzerine bir de materyal seçimlerinde de bazı etkiler olmaya başladı tabii bu süreçte. E, bu biraz kimisi psikolojik çünkü Mustafa Bey çok iyi açıkladılar. Yani havada asılı kalma meselesi biraz aslında bu işin çok büyük bir kısmı. E, ama e, ister istemez e, böyle virüs ve bakteri de birbirine karıştı zaman zaman. İşte aslında hijyenik yüzeyler dediğimiz yüzeyler genelde antibakteriyel olarak anılan yüzeyler. Antivirüs bir yüzey ya da bir materyalden bahsetmek söz konusu değil. Bu havayla tamamen e, entegre bir şey. Dolayısıyla ama yine de psikolojisini de yönetmek gibi bir durum söz konusu oldu ve bence birçok kişinin işte daha az gözenekli malzemeler, işte bunlar daha kir tutan yüzeyler, bunları daha kolay nasıl temizleyebiliriz, daha kolay işletme e, ve temizlik stratejisinin içerisinde daha doğru seçimler nasıl yapabiliriz gibi e, konular da gündeme geldi. Dolayısıyla bence mimari açıdan ve dediğim gibi sadece mimari değil tamamen e, tasarımcılar açısından bakarsak mekanik tasarımcılar, elektrik tasarımcılar ve diğer bütün disiplinler açısından e, malzeme seçiminden tutun da e, işin ana e, kurgusuna kadar, daha da ötesi mekanikteki bu optimizasyona kadar, doğru kararların alınmasına kadar e, ciddi bir e, diyalog süreci yaşandığını söyleyebilirim. Bunun da devam edeceğini de söyleyebilirim. Standartlaşmasının zor olduğunu düşünüyorum bazı konularda ama bazı konularda da standartlar oturacaktır. Bir sene oldu. E, birçok şey öğrendik ama bilmediğimiz de hala da öğrendiğimiz şeyler var. E, dolayısıyla bu, bu diyaloğun biraz daha devam edeceğini düşünüyorum. Ben hem yatırımcılar hem işverenler hem de tasarımcılar arasında. Eğer zaruriyet oluşursa e, gerçek yani ki oluşacak belli standartlar zaruri hale gelecek. E, hatta e, yakın zamanda biliyorsunuz işte uzaktan çalışma yönetmelikleri, şunlar bunlar artık gerçekten genelgeler haline de dönüşmeye başladı bazı şeyler. E, dolayısıyla e, bu e, zaruriyetlerle biz her zaman olduğu gibi yani nasıl ki bugüne kadar gelen şartname ve spesifikasyonları e, özümseyip bunları bir şekilde tartışıp entegre bir şekilde tekrar e, tasarıma dönüştürebiliyorsak e, bu zaruriyetlerle de bence e, yine bu fikir alışverişiyle birlikte düşünerek e, Belki Mustafa Bey'in dediği gibi e, bize biraz daha aslında tolerans e, tanınması vesilesiyle, çünkü bu artık işin e, ucu sağlığa dayandığı için gerçekten işverenlerin de yatırımcıların da bu noktada birazcık daha toleranslı olduğunu göreceğimiz bir döneme giriyoruz. İlk yatırımlar anlamında da maliyetler anlamında da bunların biraz daha katlanılabilir olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla e, biraz daha ortak fikirle e, uygulanabileceğini düşünüyorum. E, ama e, gerçekten onların belirlenmesinde e, bazı temelleri de sorgulamamız gerekiyor. Yani e, standartlar belli bir takım e, olgunlaşmış ve oturmuş dediğimiz ya da doğru olduğunu kabul ettiğimiz bugünkü yaşam koşullarımız altında mı e, yazılmalı? Yoksa aslında acaba bazı şeyleri yanlış yaptık, e, biraz geriye dönüp mü sorgulamalıyız e, bazı şeyleri koyarken? Yani aslında bu e, birazdan e, belki daha detaylı açıklayacağım ama e, işin biraz özüne inmek gerekiyor problematiği çözmek için bazen. Yani bizim elimizde böyle bir yapı stoğu var, bu tip endüstriyel cihazlar var, yeni de geliştirdiğimiz endüstriler ve bütün endüstri aslında çoğunluk buna çalışıyor. Yani insan sağlığına e, veya belki son zamanda kovid on dokuzla başa çıkmaya vesaire. Ama buna gelmeden önce biz bunu nasıl önleyebilirdik? Yani acaba yapı standartlarını mı tekrar gözden geçirmeliyiz? Yani kovid on dokuza yönelik bir iklimlendirme standardı yazmadan önce yapıya dair, fonksiyona dair, bunların yüksekliğine, şehirdeki kurgusuna, birbirleri arasındaki mesafelere, yeşil alanına, boşluğuna, doluluğuna, e, cephesine, yapı kabuğuna, e, havalanmasına veya işte malzemenin dönüştürülebilirliğine, sürdürülebilirliğine yönelik bazı standartları daha önceden sorgulamak ve onları da bir daha tartışmak gerektiğini düşünüyorum. Sonrasında muhakkak ki yeni iklimlendirme standartları, yeni e, klimatizasyon standartları e, devreye girecektir. E, ama ben biraz sorunun temeline de e, ara ara unutmamamız gerektiğini düşünüyorum.